Sayın seyirciler, salı günleri meclisimizin en hareketli olduğu gün. Çünkü salı günleri partilerin grup toplantıları gerçekleşiyor. Bu toplantılarda liderler ya da parti sözcüleri rakiplerini kıyasıya eleştiriyorlar ve kim daha sert konuşursa güne damgasını o vurmuş oluyor. Buyurun izleyelim efendim. Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya, nerede bu, nerede bu ya? Zehra! Zehra gel çabuk buraya!
Efendim Farukçum?
Zehra, nerede benim mavi kravatım? He? Neden ben mavi kravatımı bulamıyorum? Ya ne biçim kadınsın sen ya? Seninle evlendiğim güne yemin ediyorum lanet olsun ya. Hayatımı zindan ettin, ömrümü çürüttün ya. Yeter artık, yemin ediyorum burama kadar geldi, boşanıyoruz. Yarın boşanıyoruz, ara avukatını.
Ayol bir sakin ol Faruk ya. Burada işte kravatın yatağın üstünde.
Ya madem yatağa koyuyorsun neden bana haber vermiyorsun kadın? He? Neden sabahtan beni aratıyorsun? Ya sen kasten mi yapıyorsun ya? Bak yemin ediyorum yakarım bu evi. Bundan sonra benden habersiz hiçbir eşyaya dokunulmayacak, anladın mı? Çocuk nerede? Çocuğu çağır, çocuğu. Ödevini yaptı mı o salak? Televizyonu da yasaklıyorum, bilgisayarı da yasaklıyorum, sokağı da yasaklıyorum, ödevini yapsın o.
Ay hadi Faruk, hadi canım, sen kravatını al da çık hadi. Grup toplantısına geç kalacaksın hadi.
Ha şimdi gidiyorum, gidiyorum ama bu iş burada bitmedi kadın. Akşama geliyorum, hemen seni boşuyorum, çocuğu da evlatlık veriyorum o kadar. Bekleyin siz, bekleyin.
Tamam canım tamam, hadi sen akşama gel, ne istersen yaparız. Hadi güle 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 güle.
Aşkım, canım benim, kuşum benim, canım aşkım ben geldim.
Hoş geldin canım. Nasıl geçti günün?
Vallahi parti grup toplantısı bir güzel geçti ki sorma. Çıktım kürsüye, bir ona saydırdım, bir buna saydırdım. Bir ona çaktım, bir buna çaktım. Yemin ediyorum bütün sinirimi, stresimi attım. Vallahi dünya varmış be. Kuş gibi hafifledim resmen, biliyor musun?
Ay belli belli. Sen salı sabahları bize kan kustur, akşamına yüzünde güller açsın. <laughs> Ceremesini biz çekiyoruz tabii hep.
Sayın seyirciler, resmi bayramların kutlanmasıyla ilgili düzenlemeler yenileniyor. Ancak yeni 23 Nisan kutlamaları için yapılan ilk denemede bazı sorunlar yaşandı. Buyurun izleyelim efendim. Evet sayın kamuoyu. 23 Nisan dolayısıyla makamımı bir süreliğine bir küçük kardeşimize devretmiştim.
Ah, İmdat!
Şimdi ise makamımı tekrardan devralmış bulunuyorum.
Ah, ölüyorum.
Hemen belirteyim ki küçük kardeşimizin dile getirdiği isteklerin takipçisi olacağıma burada şahsım adına söz veriyorum.
İmdat! Boğuluyorum, imdat!
Yahu bir ses geliyor bir yerden ya. Allah Allah. Hey, lan, bu ne ya? Bu çocuk ne kardeşim?
Üstüme oturdum be amca ya. Deve kadar adamsın, görmedin mi otururken?
Müsteşar Bey, Müsteşar Bey, gelin canım buraya. Bu ne rezalet ya?
İyi efendim, çok özür diliyorum.
Özür dileme, durumu izah et. Nedir bu vaziyet canım?
Şöyle efendim, şimdi eski 23 Nisan kutlamaları şu şekildeydi. Küçükler büyüklerin koltuğuna oturur, mesajlarını verip kalkarlar. Sonra büyükler koltuklarına oturur. E'si şöyle, yeni düzenlemede mesajlarını verip kalkarlar cümlesi unutulmuş. Küçükler büyüklerin koltuğuna oturur, sonra büyükler koltuklarına oturur şeklinde olmuş. <laughs> Bu arada koltukta kimse var mı diye de bakmadan sizi çocuğun üzerine oturttuk ilahi. <laughs> Ah, ezdiniz ulan beni, ezdiniz. Ah.
Bu iş büyümeden hemen bir çözüm bulun. Ben çocuğun üzerinde oturmaya devam ediyorum. Çabuk lan çabuk. Evet.
İmdat, boğuluyorum. Anne.
Sayın seyirciler, Hrant Dink cinayeti için verdiği kararla büyük tepki toplayan mahkemede büyük bir skandala imza atıldı. Mahkeme heyeti bir sanık hakkında karar vermeyi unuttu. İzliyoruz efendim. Ben geldim.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk canım.
Aa, o parmağındaki ip ne? Niye bağladın onu canım?
Ha, o ipi şeyi unutmamak için bağlamıştım. Neyi unutmayacaktım lan ben? Bak onu da unuttum, görüyor musun? Alo?
Alo hakim bey, burada bir şey unutmuşsunuz.
Ha ya, biz de tam onu konuşuyorduk. Neyi unutmuşum ben?
Ya ne olacak? Sanık unutmuşsunuz, sanık. Kürsünün dibine kıvrılmış uyuyor.
Yapma ya. Ulan ben de parmağıma ip bağlamıştım unutmayayım diye ama <laughs> unutmuşum. Dalgınlık işte ya. <laughs> Allah ya.
Ya sayın hakim, dalgınlık malgınlık, lütfen gelin şunu bir yargılayın. Böyle başıboş yatıyor olmaz ama.
Ya şimdi bu kadar yolu geri dönemem ya. Bırakın uyusun orada. Sabah erkenden gelir yargılarım ben onu.
İyi de sayın hakim uyanıyor bu. Bu adam seri katilmiş. Bakın kıtır kıtır kesermiş milleti. Ne yapacağım ben şimdi?
Ya paniğe gerek yok. Bak panikleme. Benim orada bir tokmak olacaktı. Al onu eline.
Heh, aldım.
Vur kafasına.
Vurdum.
Ne oldu?
Bayıldı.
Tamam. Sabaha kadar uyur o artık ya. Endişeye gerek yok. Çek kapıyı çık sen. Hadi hadi.
Ana kapattı. Yani bugüne kadar mahkeme salonunda kalemini unutan hakim gördüm. Cübbesini unutan hakim gördüm. Dosyasını unutan hakim gördüm ama sanık unutanını ilk defa görüyorum. Vay benim adaletime.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.